Ümmetin emanetine sahip çıktılar. Tayland'ın Patani bölgesine asırlar önce Osmanlı Devleti'nin de arasında bulunduğu çeşitli İslam ülkelerinden gönderilen el yazması 6 Kur'an-ı Kerim restore edilmek üzere İstanbul'a getirildi.
Kullanılan kağıdın ve mürekkebin burada İstanbul'da gördüklerimizden biraz farklı olduğunu anladık. Çok küçük bir test ile. Bundan sonrasında her birinin detaylı bir belgelemesi yapılacak, fotoğrafları çekilecek, lif analizleri yapılacak.
Asırlık Kur'an-ı Kerimler Süleymaniye Kütüphanesi'nde yapılacak tadilatın ardından Patani'de kurulacak müzede sergilenecek. Patani'den ilk aşamada el yazması 13 Kur'an-ı Kerim'in getirileceği, daha sonra bu sayının 40'a kadar çıkabileceği öğrenildi.